Merhaba arkadaşlar. Bugün hayvan bulma oyununda karşınızdayız. Şimdi biz şunu, bu balinayı bulmuştuk. Şuraya gidelim değil mi arkadaşlar? Biz parkuru yapmıştık oradaki. Buraya gidelim. Abone de atmayı unutmayın. Başlayayım. Şimdi arkadaşlar, biz insan ayak. Nereden açılıyor bilmiyorum. Düşüyordum. Ya buradaki ya bu yayayı bizden soruyor ya. Parkur yapmışlar bir de gidemek gidemeyek diye bak. Bak. Bu ay bak bak. İyi. Arkadaşlar o zaman sen buna bas, ben ona basayım. Dur. Bassana. İyi. İşte açıyor. Nasıl yapacağız arkadaşlar? O ya bir iki kişi bassa ben giderim. Kapı kapıyı şuna bas. Bassana. Lan bas. Basayım. Hop. Ada burada kayatırsın. İyi. Kapıyı açsak tutak. Onlar da açın değil mi arkadaşlar? Mesela arada orada bir bizi benle işleyenler takipçim falan vardır belki, o da aramıyordu değil mi? Kap ya tamam tamam bitti. Artık sen ne oluyorsun? Ama bu da koyar tabii o varmış ya. Ana. Neyse düşmüşken sana ayak değil mi arkadaşlar? Hadi. Aha. Gizli geçit buldum. Gizli geçit geçit buldum arkadaşlar. Lan nereye gidiyor bu git git. Bir kadar yok. Lan nereye gidiyor? Dur. Kaybolduk arkadaşlar. Heh. Çıktık. Anladım. Arkadaşlar biz burayı bitirmemiştik değil mi? Burada bir tane şey kalmıştı. Su atardık mı? Dur. Bak bakayım.
Aa, iki tane siyah almamıştık. Almıştık da. Almıştık. Bunu nasıl alacağız? Dur ben arkadan gelebilir miyim? Arkada kapıyor. Arkadaşlar ben şu yukarıdakini bayayım hele. Çık şuraya. Bunun içinde vardı, ben biz almıştık onu değil mi? Annem. Aslında. Bak şurada vardı, biz aldık onu. Bak ben tam şuradan şuraya demiştim şimdi. Hocam şimdi o. Bunu almamıştık. Bunu alamamıştık ama şimdi vardım. Dün dün diye ses geldi. Ben şu yukarı bir çıkayım ya. Değil mi arkadaşlar? Yukarı çıkak biz. He, dur dur dur. Yukarıda bir şey var, sonra ararız. Daha amasına yukarıda bir şey yokmuş. Ne yok o? Varmış ya. E biz bunu da almıştık. Hadi gidelim. Şuradaki işimiz bitti. Ama bir tane var. İşte arkadaşlar. Şuraya da artık biz şimdi şuraya şuraya gitsek. Dur. Geldik. Aa, bunun içinde kesin bir şey var. Merhaba. Bu ne ya? Tüm hayvanlar var mı burada? Kaç hayvan burada? O bu oyun bitmez. Ha ben bunu görmüştüm. Gidip bunu ayak. Şunu kapat. Bir tane çıktı. Ben gerekiyor görmüştüm bunu ayak mı arkadaşlar? Nerede? Heh, burada. Arkadaşlar buradan ilk ona gelmişim, bu beni, beni oraya buraya getirdi. Heh, bakın. Bakın şimdi bunu aldım. Aha gel. Panda ayak şimdi panda. E bu bebek onda. Bu parkur bebek onda arkadaşlar. Abi, dur beyaza basabiliyor mu? Yok, hiçbirine basmadım. Evet. Hiçbirine basmadım. Şimdi anladım arkadaşlar. Dur. Hiçbirine basmadım dedim. Bastım ama. Basmadım. Basmadım ya. Dur şuradaki yerden yapayım. Buradan ben niye oradan oynasıyorum ki oraya?
Arkadaşlar yandan yapabilir miyim? Herhalde yapayım. Ama nasıl düştü mü beni? Neden? Buradan çıkabileyim diye düşünmüştüm de. Geçelim. İyi, onu da ayarlarız arkadaşlar. Ayak. Şimdi ayak mı? Şimdi ayak değil mi arkadaşlar? Kalmasın orada. Ama ben çıkıyorum. Bir ayak çıkmak lazım. Kayıyor. En üstte geldim düştüm. Ama yapıyoruz. Sen o ne yapıyor? Nasıl yapıyor ya? E, ben de geyik vardı zaten, dur. O geyik nerede? O geyik. Yok. Neyse ben pandayı alayım ya. Pandayı ayak. Bak şurada. Ya ben bunu hala nereden çıkacağım? Heh, yanayım tamam. Nereden çıkacağımı unutuyorum. Buradan çıkar. Arkadaşlar bu böyle yan oynanıyor. Biliyorsunuz yan oynanıyor bu oyun. Ben de o yüzden buradan bakıyorum. Bakın buraya yan oynanıyor değil mi? Bu ne bilmiyorum. Böyle e, ben biliyorum hani mavi, mavi bir oyun var, ben onu biliyorum. Teş böyle yandan gözük. Böyle teş dön oluyor, yandan gözük görüyoruz. İşte. Yandan gösteriyor bize. Ben orayı geçeyim, neyi söylüyor yani. Değil mi arkadaşlar? Hoppa. Arkadaşlar aslında ben buraya da boşuna çıkmışım. Aşağıcı adam. Bakın. Burada merdiven varmış ya. Bakın. Buradan bir gerek bir iş buraya yapacak günte. Değil mi arkadaşlar? Buraya kadar bir yere geliyor da sıkıştım. Dur şu merdivene çık ve bir şey yapalım. Arkadaşlar. Bak böyle kalıyorsa orada.
Git git. Oo, yok. Oradan çık arkadaşlar ya. Oradan çık diyorum şey. Değil mi arkadaşlar? Neden oradan çık diyor? Buradan da çıkamıyoruz, buradan da arkadaşlar. Şimdi bu kadar şaşırmıyor. Bu ne ki günte? Burada bir yer varmış. Hoppa. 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 E ben buradan bir çıkabilirmişim aslında da. Tam isabet attı ama bu değil mi arkadaşlar? Hoppa. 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 Yedik. Ee, buradan da çıkıyormuş ki zaten. Ben buradan oraya diyordum. Bak, yok olmuyor. Arkadaşlar tam düşemedik galiba. Dur. Aa, ben onu da ilk önce oynadığımda ben bunu nasıl yapamış, yapamadım. O çıkmıyor. Çıkmadığımıza göre. Burada da düşmeyek. Değil mi arkadaşlar? Düşersek çok kötü olur. Hoppa. Arkadaşlar ne oluyor? Ne yap? Ne oluyor? Anlamadım. Yok yani tab. Arkadaşlar ne kadar yere kadar bilmiyorum. Ama herhalde yukarıda panda var. Yok. Pandayı da ayarlaş değil mi arkadaşlar? Tüm hayvanları ayarlaşmış zaten. Aa dur, burada biraz olacak gibi olmamış mı ya? Ana düştüm.
Think it was sunny.